Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Minecraft Games oynuyoruz arkadaşlar. on sekizinci veya yirminci bölümdeyiz. Hem de Yakup var, Erzurumlu Huahbi kendisi. Tanıştırayım da abi mal gibi takıldım. Kanka yan yanayız. Hop.
O taş kılıç. Taş kılıç.
Helal abi, dağıt ortayı, dağıt. Rampage at.
Ortaya değil de orta beni dağıttı.
Kaç abi, öldün mü?
Evet, arkandaki adam öldü. Abi taş kılıcı ben aldım ya. Başlayacağım mı M C S G'nin buguna? Setleri de ben aldım. Adam beni öldürmeden hepsi gidiyor ya.
Hmm, aman abim, canım abim. Sinirlenme.
İlk aldığımda taş kılıçtı. Adam makroyla mı chest topluyor ya?
Vallahi bu oluyor ya. Sinirime gidiyor benim de.
Bir de abi makroyla chest toplayanlar da var ya. Adam gibi toplayın. Emeğinizle toplayın.
Ha ya böyle makro açmış, böyle gelmiş böyle hemen löp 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 diye yutuyor chestlere. Ya bizim biz bir şey yapamıyoruz.
Arkadaş.
Benim param yoktur, benim makrom yoktur. Sen niye makro kullanıyorsun? Hakkımıza giriyorsun. Seni polise vereceğim. Report ediyoruz. Bir şey yaramıyor yine. Bana ne diyor? Senin oyunun diyor. Ben serverdan sorumluyum diyor. Allahu Ekber style. Ölmem lan ben bu herife. Ben bu herife ölmem burada. Hop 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 rekt. G G abi, tamam. <clears throat> Şunu birleştirelim, başka birisi almasın. Şöyle atalım. Şunu atalım ve devam edelim. Şöyle. E, kanka benim şu an klik sesim geliyor değil mi? Yakup. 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 Allah, arkamda birisi var. Klik sesim geliyor değil mi benim? Ha? Oha.
Geliyor.
Ben bu mouse alınca daha iyi oynamaya başladım arkadaşlar. Yeni mouse aldım bu arada. Bugün konumuzda zaten e, mouse hakkında konuşacağım birazcık. Neden aldım işte, eski mouse'uma ne oldu falan filan diye. Onları e, söyleyeceğim size. Yap şöyle şunları da hop kötü. Tamam. Gidelim. <clears throat> Şöyle yiyelim şunu. Devam edelim. Hop hop. Ya bu arada yeni bir güncelleme geldi ve e, M C S G'deki kılıçların canı çabuk azalıyor. E, yani Yakup'a da sorabilirsiniz değil mi kanka? Çok hızlı bitiyor canları böyle.
Evet.
E, tahta baltanın eli e, çok hızlı seri bitiyor abi. Galiba e, kılıçların canlarını veya adamların canlarını e, biraz daha ne bileyim e, birazcık daha zor ölüyor adamlar ya. Ya da e, canları azaltıldı. E, bilmiyorum. Yani öyle. Neyse. Şöyle şu chest alalım abi. Hmm, üzdü. Benim işime yarayan bir şey yok mu? Şunu at abi. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu al. Şunu al. Şunu al ve şunu al. Şunu at. Şunu al. Güzel. Tuvaletimize girelim. Şöyle şunları alalım.
Ee, aman abim, canım abim. Şurada dilime takıldı nedense arkadaşlar. Mouse'umdan falan bahsedeyim size. Ee, şu an e, Everest'in e, S G M X altı adlı mouse'unu kullanıyorum arkadaşlar. Üşenmezsem buraları bir yere koymuşumdur fotoğrafını. Ee, güzel bir mouse, tavsiye ederim yani. Hoşuma gitti benim bayağı. Ee, nasıl desem, güzel bir şey var yani. Tipi falan çok hoş, böyle sürekli renk değiştiriyor. Üstünde damarlar gibi şekiller var. Çok e, garip bir şekiller var yani, anlatamam şu an. Değişik değişik bir şekiller var. Ee, o şekiller böyle sürekli renk değiştiriyor. Böyle parlıyor bir an, sonra sönüyor falan böyle. Çok hoşuma gitti. Ben ilk başta zaten böyle olduğunu bilmiyordum. Mecburiyetten aldım ben bu mouse'u zaten. Ee, niyetim aslında benim e, mouse'um vardı, güzel bir mouse'um. E, Everest, Everest diyorum lan. Ee, neydi o? E, Trust G X'te yirmi beş vardı benim, biliyorsunuz. Kardeşim o benim. Bir buçuk sene, iki sene gitti o mouse bana. Helal olsun. Hayvan gibi tıklamama rağmen bayağı dayanmıştı benim. Ee, neyse. Şöyle hemen şunları alalım. Ee, öyle oldu. Sonra onun sol tıkı bozuldu abi. Sol tıkı ilk başta böyle yine tıklıyordu böyle. En azından tıklıyordu yani en azından. Sonra işte dün e, Tuğrul oynarken, Tuğrul tanıyorsunuzdur zaten büyük ihtimalle. E, onunla da videom vardır yani. E, sonra işte Tuğrul oynarken mesela P V P serverında takılıyorduk arkadaşlar. Orada işte böyle bir an e, şey oldu böyle. Takıldı mouse. Sol tıka basıyorum basıyorum çalışmıyor böyle. Sinirim bozdu. Yani kimin bu sinirini bozmaz ki. Sinirlendim böyle, atıp duvarlar duvarlar vurasım geldi. Neyse dedim, dursun hatıra dedim. Böyle belki ee, düzeltibilirim dedim. Ee, denedim. Düzelmedi yani. Sonra zaten o gün de e, ayakkabı alacaktık, gezecektik, alışveriş merkezine falan gidecektik. Orada da işte ismini vermek istemediğim bir mağazaya gittim ve e, oradan bu mouse gördüm direkt zaten. kırk liraymış, direkt aldım zaten, fiyatı da uygun. İnternette daha ucuza bilir, bu, e, daha ucuza bulabilirsiniz tabii ki. Ama yani, e, ne bileyim böyle normal gördüğünüz yerlerde ben yani, e, o fiyatlara aldım yani. İdeal bir mouse yani, nasıl desem, gamerlar için bayağı iyi, ideal bir mouse yani. Öyle. Yani bir de geceleri böyle parıltısı falan çok güzel. Bir de şey hediye ediyorlar yani, onu çok sevdim. Mousepad hediye ediyorlar e, içinde. Yeşil bir Everest falan yazan bir e, şey. E, nasıl desem, mousepad.
<clears throat> Öyle yani mousepad de hediye ediyorlar. Ee, o bayağı güzel oldu. Benim dandik bir mousepad'im vardı. Yani bu bayağı güzel yani. Mouse bunun üzerinde çok rahatça hareket ediyor şu an. Bastırdığım zaman da rahatça hareket, hareket edebiliyor arkadaşlar. Ee, bir de şey konumuz var. Ee, nasıl desem? Hmm, neydi onun ismi ya?
Ahmet senin orada kaç var?
yirmi elli kankacım. Ee, bir de solaya mı girdin sen?
Yok. Bilmedim.
Bir de şey var abi. Kanka sen yine videonu anlatırsın. Ben bir konu anlatacağım da birazdan açarsın. İşte ee, bir de neden bayağıdır video gelmiyordu birazcık da onun hakkında konuşacağım. Şimdi e, kaç haftadır atmıyorum? iki üç hafta oldu herhalde. Bizim aktiflik ölüyor zaten. Biliyorum kanalımın aktifliğini hiç ayakta tutamadım. Hiçbir zaman yani çok üzgünüm sizden yani. Vallahi çok özür diliyorum sizden. Ne bileyim abi yani çekemiyorum, zaman bulamıyorum yani. Takılıyorum arkadaşlarımla. O arada zaman bulamıyorum, çekemiyorum veya unutuyorum. Hem de şey vardı işte on beş tatilde neden çekemedim, son haftası e, köyüme gittim. E, köyde internet yoktu, bilgisayarımı falan götürmedim zaten hiç e, orada çekemem diye. E, zaten çeksem de atamazdım video. E, ondan dolayı yani e, bir hafta bundan dolayı. İki hafta hasta oldum böyle bayağı e, kötü. Yani çok yani, çok büyütülecek bir hastalık değil yani, normal bir kış hastalıklarından e, salgın varmış ortalıkta ve ben de bundan kapmış oldum. Hmm, şimdi nasılım? Çok iyiyim yani. E, ile zaten bir gün oldum. Ondan sonra direkt zaten hastaneye gittik. Bir e, serum verdiler. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka pardon, sesin gelmedi. Bir de bir de mikrofon istiyordu. Öldün mü?
Yok.
Ortada iki kişi kapışıyorlar.
Koşalım o zaman hemen.
Beni kesen adam bu pislik kafir.
<laughs>
Ölmedi bak, beni kesen adam bu.
Tamam.
Turuncu kafa seni.
Onu, onu keseceğim.
Maymun.
Ke-
Kanka sesim daha da çok geliyor değil mi şu an?
Evet.
Dibine giriyorum mikrofonu.
Kanka biraz uzaklaş cidden, çok şey geliyor.
Şimdi? Yok şimdi iyi mi? Uzaklaştım.
Tamam, bağırma böyle. Uzaklaş, bağırma.
Tamam tamam.
Yalnız ben ölürüm bu herife ya.
Bu ilgi kasa kanki şey benim böyle
Katniss mı geliyor diyeceğim de daha adamın canı çoktur bence.
kanki kanka benim e, bir tane kulaklık var tamam mı?
Efendim canım.
E, bunu öylesine aldım yani şu an kullanmak için yeni bir kulaklık alacağım yakında.
Evet.
Benim eskisi bozulmuştu. Yani kablosu böyle kısa tamam mı bunun biraz. Benim de kasa alttaydı böyle, benim masa büyük baya. Alt tarafta kasa koyma yeri var. Oradaydı, yetmiyordu falan tamam mı? Benim bir de boyum uzun yani o yüzden yetmiyordu.
Evet.
Kasayı üste koydum yani böyle bayağı büyük olduğu için sağ tarafında kasa. Mikrofon da o tarafta olduğu için şey çok fazla fan sesi geliyordu. Ben de mikrofonun yerini değiştirdim. O yüzden benim sesim daha çok geldi şimdi.
Daha güzel abicim. Hop, adam beni yaktı son saniyede ya. Neyse. üç kişi kalmışız abi.
Ben de videoyu çıkarttım yani. Ondan sonra deathmatch'e kaldıklarımı da atacağım dediğim gibi. Demedim.
Güzel.
Aa, ama yani kazanmaya çalışacağım elimden geldiğince.
Güzel.
Çünkü abi sürekli kazandığım videoları atınca hani belli oluyor sonra, anlatabildim mi? Yani sonuçta kazanacağım yani. Her attığım video bitmiş yani, kazanmış olacağım. Ondan dolayı yani hop, biz bir ve bir kalmadık ama hay herifcim. Canımcım. Biliyorsun değil mi bunu? Hani beni kessen bile sana clean up'a gelecek bir herif var. Bunu bil yani, hop ye. Adamı güzel bir rekt attık.
Sanki clean atacak bir adam yok.
Aa yokmuş lan, bir ve bir kalmışız. O öbür adama ne oldu senin, öldürdün?
Öldü.
Öldün.
Adam oyundan mı ne çıktı? Aynen.
Abi video çıktı ya.
Kanka çalıntı biri herhalde. Adam attılar ya.
<coughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.